Faruk abi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Çocuk Hakları Komisyonu'nda bir çalışma var.
Evet. Çok önemli.
Dünyada da örneği olan uygulamalardan biri. 13 yaş altındaki çocuklara diyoruz ya biz burada yasak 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 gelsin. 13 altındaki çocuklara sosyal medya yasağı gelecek. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizi bekliyor. Hocam günaydın.
Günaydın efendim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Valla ben haberi duyar duymaz ilk sorum şu oldu. Bunu nasıl sağlayacaklar?
Evet, işte en büyük sorulardan bir tanesi bu.
Bir de bu yaş yeterli mi?
Nasıl olacak?
Evet. Ya şimdi ben Cansın Hanım, bir kere bu iş hakikaten sanıldığı gibi kolay değil. Çünkü Türkiye açısından değerlendirdiğimizde sosyal medya kullanımı had safhada. Türkiye'deki kullanıcıların özellikle ortalama 2 saat 44 dakika sosyal medyada yer aldığını görüyoruz. 63 milyonda sosyal.
2 saat 44 dakika sosyal medya.
Evet, 2 saat 44 dakika.
Günlük.
Evet, günlük efendim. Dünya genelindeki 2 saat 23 dakikalık ortalamayı yani yaklaşık 21 dakika gibi bir süreyle aşmış oluyoruz. Tabii baktığımızda da ben bir araştırma da yaptım. Özellikle YouTube'a yönelik çok yoğun bir ilgi var. Daha sonra Instagram geliyor ki Instagram'da da 2 milyar aktif kullanıcı var dünya genelinde. Bu da gerçekten çok dikkat çekici ve biz de YouTube ve Instagram olmak üzere ilk ikiyi paylaşıyoruz bu konuda. Kullanıcı demografisine baktığımızda da özellikle 18-24 yaş arasının çok daha yoğun şekilde sosyal medya ve internet kullanımının var olduğunu görüyoruz. Ve son dönemlerde işte bu dikey videoların da yaygınlaşması, artış göstermesi ki YouTube'da da Shorts özelliği biliyorsunuz ortaya çıkmıştı. Bu durum ister istemez sosyal medya bağımlısı haline getirmeye başladı bizleri. Direkt kaydırma modundayız. Bu durum tabii ki zihinsel olarak da çocukların gelişimini olumsuz yönde etkiliyor. Hatta Avustralya bu konuyla ilgili bir yasa çıkartıyor. Yani Avustralya'dan sonra Türkiye'nin de böyle bir adım atması son derece önemli.
Onlar çözmüş mü hocam?
13 yaş altı yok efendim, çözemediler.
Avustralya mı dediniz? Yani çözmüşler mi?
Yok. Yok, şöyle, onlar da çözmediler ama en azından bunun çalışmalarını yapıyorlar. Şöyle diyeyim. Şimdi sadece burada Türkiye'de demiş olsaydı Türkiye'de sansür uygulanıyor, Türkiye'de engelleniyor vesaire gibi bir algı oluşturacaktı. Ama şimdi Avustralya, işte Çin,
Ay oluşturulsun o algıda, kimse de kusura bakmasın. Yani çocukları korumak için bu işte sosyal medyadan neler olduğunu gördük. İyi, yasaksa yasak algı oluşturulsun yani ben de bunu anlayamıyorum. İyi niyetle atılan adım değil ki bu.
şimdi yok
Gereken adım bu. Hani sadece iyi niyeti mi sorgulayacağız?
yok çok hak yok tabii yok, çok haklısın.
Başka ülkede yapıldı o zaman tamam kabul edebiliriz. İlk Türkiye yapsaydı da örnek olsaydı başka ülkelere o zaman. Ben böyle bakıyorum.
Şimdi doğru söylüyorsunuz ama bizler de hani hep emsal bakarız ya. Yani hani bununla ilgili herhangi bir yasa var mıydı?
Allah Allah.
Mesela Türkiye'deki sosyal medya yasasından önce ne yaptık? Almanya'daki NetzDG yasası vardı. Türkiye'den çok daha ağır şartları içeren. Şimdi insanların kafasındaki soru işaretlerini de kaldırabilmek açısından diyorum. Çocukların korunması, Sosyal medya dünyanın birçok ülkesinde milli güvenlik sorunu olarak algılanıyor. Seçimleri manipüle etmek için kullanılıyor. Reklam amaçlı kullanılıyor.
Yahu hocam siz bu işin uzmanısınız. 13 yaşından küçük çocukların ne izlediğini, ne yaptığını takip etmediğiniz bir derya, ne ararsanız var. Mavi balinasını gördük, oyun içerisinde, çizgi film içerisinde çıkan canavarını gördük, intihar ettiğini gördük.
Hı hı.
Küçücük çocukların ya. Bunlar söz konusuyken siz 24 saat bunu takip edemeyecekken hangi anne baba ebeveyn benim çocuğuma sansür uygulanıyor der aklı başında olan?
Hı hı.
Ben de bunu anlamıyorum. Ben buna çok sinirleniyorum gerçekten. Hani sizin o cümlenizin ne anlama geldiğini biliyorum. Sizin söylediğiniz değil ama hani evet Avrupa'da böyleymiş, biz de o zaman yapabiliriz ama Avrupa'da yoksa biz yasakçı ülkeyiz.
Hı hı.
Ya bu ne demek ya?
Valla ona bakarsan Amerika'da 21 yaşın altında kimse alkol alamaz, alkollü mekanlara da giremiyor. 21 yaş. Örnek alacaksak onu alalım o zaman. Yani
Şimdi ama şöyle, çok affedersiniz, ben bir şey söyleyeyim. Ona bakarsanız Roblox'a erişim engeli gelince vay benim çocuğumun oyun hakkı nasıl elimden alınır dedi insanlar o zaman.
Hocayı şey yapmış. <laughs> Hocam size değil sözümüz.
Ona ne diyeceksiniz yani?
diyor, evet.
<laughs> Evet, Roblox'a nasıl erişim engeli gelir?
Yani şöyle
Böyle bir şey nerede görülmüş şeklinde. Ben demedim yani hani bunları.
bizde bir kesim var yani bunu böyle bunu işte alıp da bir yerlere çekmeye çalışan yasakçı zihniyet bilmem ne yani Roblox'ta da bu oldu, başka şeylerde de bu oldu biliyorsunuz.
Ben anlatıyorum içeriğinin ne Ha ben Faruk Beyciğim, ben onu zaten
Var yani ben ama o insanlar var diye çocuklarımızı da biz bu ateşin içine atmamamız lazım.
işte evet ben tabii yo kesinlikle. O yüzden biz de burada dikkat ederseniz bunun neden olduğunu somut, bilimsel, akademik gerekçelere dayandırarak benden acizane aktarmaya çalışıyorum ki.
Ya şu dense işte çocuklar bilgiye erişimini engelleyeceğiz.
Buyurun.
Çocukların eğitim erişimini engelleyeceğiz.
Hı hı. Yok. Hı hı.
Çocukların işte ne bileyim şu bu gelişmesini engelleyeceğiz. Çocukların sizin söylediğiniz gibi diğer ülkelerdeki, gelişmiş ülkelerde bulundukları herhangi bir başlıkta eksik kalmalarını sağlayacak bir şey yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Hep birlikte ayaklanalım. Hayırdır ne oluyor diyelim.
Vallahi o zaman en başta kusura bakmayın.
Hayırdır diyelim.
En başta ben ayaklanırım öyle bir şey olsa, samimiyetle söylüyorum.
Bir eğitimci olarak bizim de görevimiz bu.
Evet.
Hepimiz hep birlikte ayaklanalım. Ya çocukların öldüğü ahlaksız, daha dün verdim haberi, 14-15 yaşında iki tane çocuk tarlanın ortasında birbirlerini silahla, silahı nereden buldular diye şaşırdık. Niye şaşırıyoruz işte elimizde zehir, yani bu da kanıtlanmış, işin uzmanı vesairesi, bütün dünya bununla mücadele ediyor.
Video çekmek için.
Çocuğumun oyun hakkını aldın diyorsa o veliyle aslında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bir ilgilensin de bu çocuk nasıl büyüyor bir ona baksın o zaman.
Evet. Cansın Hanım, sizinle biz Sur cinayetini de konuştuk.
Öf, vallahi
Oradaki Discord uygulamasını da konuştuk. Ne anlama geldiğini, nasıl bir kapalı düzen olduğunu anlattık.
ne bileyim ben.
Demek ki burada bir tehlike söz konusu. Tehlike. Yani sadece sizin ayağınıza basılınca aa dememek lazım. Genel olarak düşünmek, genel olarak değerlendirmek lazım. Çünkü çocukların dijital güvenliğin...
Çok zor bu arada hocam bu. Yani gerçekten o yüzden onu sordum.
Şimdi Mehmet'in elindeki telefonu engelledik. Nereden girmeyecek sosyal medyaya? Onu nasıl yapacağız? Ya da internete. Çok zor iş bir yandan da.
Ya şimdi mesela Roblox'a giremiyor. Yani gerekirse o yapılır teknik olarak. Hocam daha iyi bilir de.
Yapılıyor tabii ki. Giriyorlar zaten. Çocuklar hala devam ediyorlar o oyunu oynamaya.
Evet.
Ne?
Açık net söylüyorum size.
Doğru.
Dolayısıyla ne yapıyor? VPN kullanıyor.
VPN kullanıyorlar.
VPN aracılığıyla giriyor.
Doğru.
Tabii Türkiye, çünkü erişim sadece Türkiye'de engel, yasaklanmıyor. Bizim kavramları da bilmediğimizi ortaya koyuyor bu. Yasaklamak demek tüm dünya genelinde bu uygulamanın ortadan kaldırılması demek. Engellemek demek lokal bir şekilde Türkiye'ye bağlı olan IP'ler üzerinden, Türkiye IP'leri yani fiziksel adresler üzerinden bu oyuna girilmediği anlamına geliyor. O yüzden ben sizle hep ne konuştum? Bataklığı kurutmamız lazım. Sinekleri öldürmek değil. Bunun için de dijital bilinç, dijital eğitim, dijital okuryazar. Buradan Milli Eğitim'e de seslendik, buradan YÖK'e de seslendik, buradan bakanlıklara da seslendik.
Evet.
Seslenmeye de devam edeceğiz. Şu an bence olumlu bir hamle atılıyor. Bilgi Teknoloji İletişim Kurumu ne yapacak? BTK 5651 sayılı internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yolu işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkındaki kanunda değişiklik yapacak. Ne yapacak diğer bakanlık?
Evet.
TBMM, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı akıllı telefon kullanımına hem sınır getirmek hem de aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'nın da okullarda bu işin nasıl yürütülmesi gerektiğine dair bir araya gelip kafa yorması son derece önemli.
Hocam
Buyurun.
çok önemli başlıklar. Belli ki bu düzenleme üzerinde titiz bir çalışma yürütülüyor. Netleşecektir önümüzdeki günlerde bu düzenleme.
Tabii.
Biz de sizinle birlikte yine böyle bir masaya yatıralım, bu konuyu konuşalım isterim. Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ne demek efendim?
Sağ olunuz.
İyi yayınlar. Sağ olun. Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşürüz.